Stoacılar, bizim dışımızdaki insanlar, olaylar veya koşullar üzerinde kontrolümüz olmadığını düşünür. Kontrol edebileceğimiz tek şey kendi yargılarımız, kararlarımız ve eylemlerimizdir. Bu yüzden kontrol edebildiklerimize odaklanmalı ve kontrol edemediklerimizi sakin ve soğukkanlı bir şekilde kabul etmeliyiz. Stoacılığın temel amaçlarından biri, iç huzurumuzu bozan ve mantıklı düşünmemizi engelleyen öfke, korku, kıskançlık ya da şehvet gibi yıkıcı duygularla başa çıkmaktır. Stoacılara göre bu duygular neyin iyi ya da kötü olduğuna dair yanlış veya mantıksız inançlardan doğar. Bu yüzden inançlarımızı gözden geçirip düzeltirsek bu duygulardan kurtulabiliriz. Stoacılığın fayda sağlayabileceği alanlardan biri de başkalarıyla, özellikle karşı cinsle olan ilişkilerimizdir. Stoacılar, insanların cinsiyeti, statüsü ya da geçmişi ne olursa olsun herkese nezaket, adalet ve saygıyla yaklaşmamız gerektiğini savunur. Ancak cinsel isteklerimizden ve bağlanmalarımızdan doğabilecek riskler ve çekicilikler konusunda bizi uyarır ve kadınlarla ilişkilerimizde dikkatli olmamızı önerirler. Bu videoda stoacılığın özellikle erkekleri ilgilendiren bir yanına odaklanacağız. Bir erkeğin bir kadından daima saklaması gereken bazı şeyler. Bu garip veya hatta cinsiyetçi görünebilir ama aslında öyle değil. Bu yaklaşım, insan doğası ve toplumda kadın ile erkeğin rolüne dair stoacı bir bakış açısına dayanır. Aynı zamanda bazı konularda dikkatli ve alçak gönüllü olmamızı öngören stoacı öz disiplin idealini de içerir. Peki, bir erkeğin bir kadından saklaması gereken bu şeyler nelerdir? İşte bunlardan 8'i. Birincisi, zayıflıkları. Stoacılık felsefesine göre stoacı bir adam, özellikle zorluklar ve zayıflıklar karşısında hayata rehberlik eden zamansız ilkeleri içinde barındırır. Stoacılığın temel taşlarından biri, kişinin karakterinin gerçek ölçüsünün zorluklara nasıl tepki verdiği inancıdır. Kişisel zayıflıklar söz konusu olduğunda, stoacı bir adam şikayet etmek veya acısını kabullenip teselli bulmak yerine bu eğilimlerin ötesine geçer. Bu stoacı bakış açısının önemli bir yönü, sabır, tahammül, metanet ve dayanıklılık gibi erdemleri içeren stoacılıkla her şeye katlanma kavramıdır. Stoacılık, duyguları bastırmak veya acıyı inkar etmek değildir. Bu zorluklarla sakin ve mantıklı bir zihinle yüzleşmeyi öğretir. Stoacılık, dış koşulların kontrolümüz dışında olabileceğini, ancak bu koşullara verdiğimiz yanıtın tamamen bizim seçimimiz olduğunu savunur.
Stoacı insan başkalarından, hatta sevgilisi veya eşinden bile sempati veya acıma beklemez. Aksine gerçek dayanıklılığın içten geldiğini kabul ederek kendi güç ve dayanıklılığına yönelir. Stoacılık, kendi kendine yeten bir içsel güç geliştirmeye büyük değer verir. Dış onaylara veya başkalarının acımasına ihtiyaç duymadan ayakta kalmayı öğretir. Geleneksel bakış açısı, bir kişinin kırılganlıklarını paylaşmasını ve destek aramasını bir güç göstergesi olarak görse de, stoacılık farklı bir yol önerir. Stoacı insan, acıya sessizce katlanmanın gücünü anlar. Bu bir duruş değil, dayanıklı ve soğukkanlı bir ruh geliştirmenin bir yoludur. Bu sessizlik, duyguların bastırılması değil, zorluklara sarsılmaz bir iç güçle karşılık verme seçeneğidir. En önemlisi, stoacı insan zayıflıklarının kendine olan güvenini veya saygısını zedelemesine izin vermez. Tam aksine bu zayıflıkları birer büyüme ve kendini geliştirme fırsatı olarak görür. Stoacılara göre her zorluk ve her sıkıntı daha güçlü ve erdemli bir karakterin oluşması için bir fırsattır. Stoacı insan zayıflıklarını kabul ederek kendi dönüşümü için gerekli hammaddeyi bulur. Stoacı için hayat, kendini keşfetme ve kendine hakim olma yolunda bitmeyen bir yolculuktur. Her sınav bir engel değil, erdemle yaşama sanatını geliştirmek için bir adımdır. Bu felsefeyi benimseyen stoacı insan, hayatın belirsizlikleriyle dengeli bir iç güçle yüzleşmede derin bir amaç ve tatmin duygusu bulur. Kaos ve öngörülemezliğin hakim olduğu bir dünyada metanetli insan, disiplinli bir zihnin ve yılmaz bir ruhun kalıcı gücünün bir kanıtı olarak ayakta durur. İkincisi, hataları stoacı felsefeye göre hatalarla başa çıkmak, özellikle bir erkek ve kadın arasındaki ilişkilerde oldukça derin ve öğretici bir yaklaşımdır. Stoacılara göre hatalar sadece basit yanılgılar değildir. Bilgelik ve kendini geliştirme yolunda önemli adımlardır. Bu yüzden stoacı bir erkek hatalarını alçak gönüllülük, çaba ve içsel öğrenmeyle ele alır. Stoacı yaklaşımın önemli bir yanı hataların gelişigüzel bir şekilde, özellikle de bir kadına cehalet veya aptallık göstergesi olarak sunulmamasıdır. Burada amaç kusurları utanç ya da korkudan gizlemek değil, hataların kişisel birer öğrenme deneyimi olduğunu anlamaktır. Stoacı insan hatalarını paylaşmanın her zaman bir ilişkiye ya da sohbete olumlu katkı sağlamayabileceğinin farkındadır. Stoacı bakış açısında alçak gönüllülük ve çalışkanlık hatalara verilen tepkiye rehberlik eden erdemlerdir. Stoacı bir erkek, hata yapmak insani bir şeydir der. Ancak hatalarını hafife almaz.
Görevlerine ve kararlarına dikkatle yaklaşarak hata yapma riskini azaltır. Ancak hata yaptığında onlardan kaçmaz. Aksine onları kişisel gelişim fırsatları olarak görür. Hatalardan ders almak stoacılığın en önemli pratiklerinden biridir. Stoacı bir insan hatalarını kendine yüklenerek veya aşırı suçlulukla değil, açık ve mantıklı bir zihinle analiz eder. Hataların nedenlerini ve çıkarılacak dersleri anlamaya çalışır. Bu iç gözlem süreci hataları değerli hayat derslerine dönüştürmek ve benzer durumlarda daha akıllıca davranmak için önemlidir. Ayrıca stoacı insan hatalarını düzeltmek için disiplinli ve kararlı davranır. Gelişimin sürekli bir süreç olduğunu bilir ve bu süreçte çaba göstermesi gerektiğinin farkındadır. Hatalarının kendisini tanımlamasına izin vermez. Onları olumlu değişim ve kendini geliştirme için bir fırsat olarak görür. Hataların sorumluluğunu almak stoacı ilkelerden biridir. Stoacı insan suçlama oyununa girmez. Ne başkalarını suçlar ne de kendini gereksiz yere yargılar. Eylemlerinin sonuçlarını üstlenir, hatasını nasıl düzeltebileceğine ve gelecekte benzer hatalardan nasıl kaçınabileceğine odaklanır. Stoacı filozof Epiktetos, bizi rahatsız eden başımıza gelenler değil, onlar hakkındaki düşüncelerimizdir diyerek bu yaklaşımı çok iyi ifade eder. Bu söz, stoacıların olaylara bakış açımızın, hatalarımız dahil, onların üzerimizdeki etkisini belirlediğine olan inancını vurgular. Sonuç olarak stoacı bir insanın hatalara yaklaşımı alçak gönüllülük, öğrenme ve kişisel sorumluluğa dayanır. Hataları gizlemek yerine onları içsel bir dayanıklılık ve bilgelik geliştirme fırsatı olarak görür. Hatalarını büyüme fırsatları olarak değerlendirir ve stoacı erdemlere bağlı kalarak hayatını daha derin bir anlayış ve sürekli kendini geliştirme hedefiyle yönlendirir. Üçüncüsü, hayalleri. Stoacı bakış açısında hayaller ve hedefler, gerçekçilik, pragmatizm ve kendine yetme felsefesine dayanır. Bu çerçevede stoacı bir erkek hayallerine sağlam ve odaklı bir şekilde yaklaşır. Kibirden ve hayalden uzak durur. Bu felsefe özellikle hayallerini ve arzularını bir kadınla nasıl paylaşacağı konusunda ona rehberlik eder. Stoacı düşünceye göre hayaller, boş hayaller veya ulaşılamaz fanteziler olmamalıdır. Aksine kişinin değerleri ve yetenekleriyle uyumlu anlamlı hedefler olarak görülmelidir. Bu nedenle stoacı bir erkek gizlilikten değil, kibirden ve dış onay arayışından kaçınmak için hayallerini paylaşma konusunda dikkatli davranır. Bu kısıtlama hırs eksikliği değil, kontrol edebileceğimiz şeylere odaklanma ilkesinin bir yansımasıdır.
Stoacılar, hayallerin peşinden gitmenin başkalarının, hatta bir romantik partnerin onayını aramakla değil, içsel bir pusulayla yönlenmesi gerektiğine inanır. Stoacı insan, kişisel gelişim ve kendi benliğiyle uyumlu hedeflere ulaşarak tatmin ve mutluluk arar. Dış onayın hayal kırıklığına yol açabileceğini ve gerçek gelişimden uzaklaştırabileceğini bilir. Bu yaklaşım, stoacıların gerçekçi hedeflere ve görev bilincine odaklanma pratiğiyle de bağlantılıdır. Stoacı bir kişi enerjisini ulaşılabilir hedeflere yöneltir, tutkusunu ve amacını kendi hayatına ve çevresindekilere olumlu katkı sağlayacak işlere kanalize eder. Kontrolü dışındaki veya mutluluğuyla ilgisi olmayan şeylere zaman ve enerji harcamanın zararlı olabileceğini anlar. Stoacı bir erkeğin hayalleriyle ilişkisi güçlü bir özgüven ve özerklik duygusuyla şekillenir. Hedeflerini belirlemek veya onay almak için başkalarına güvenmez. Kendi iç sesine ve muhakemesine güvenir. Bu kendine güven, dış destek arayışını reddetmek değil, hayatını kendi kontrolünde tutma gücünü onaylamaktır. Stoacı İmparator Marcus Aurelius bu düşünceyi şu sözüyle özetler: Hayatınızın mutluluğu düşüncelerinizin kalitesine bağlıdır. Bu ifade, gerçek mutluluğun ve tatminin, kişinin düşünce yapısı ve bakış açısıyla şekillendiği inancını vurgular. Stoacı insan için hayaller sadece boş hayaller değil, düşünceli ve amaç odaklı bir zihnin yansımalarıdır. Sonuç olarak stoacı bir erkeğin hayallere yaklaşımı gerçekçilik, özgüven ve kişisel değer ve yeteneklere odaklanmanın uyumlu bir karışımıdır. Hayallerine pratik bir bakışla yaklaşır, gerçek tatmin sağlayan ve ilkeleriyle uyumlu hedeflere ulaşmaya çalışır. Bu dengeli ve içsel bakış açısı, stoacılığın düşünceli, amaçlı ve kendine yeterli bir yaşam sürme ilkesini örnekler. Dördüncüsü, duyguları stoacılıkta, stoacı bir insanın duygularıyla ilişkisi, öz farkındalık, dikkat ve içsel kontrolü keşfetmek üzerine kuruludur. Stoacı ilkeler, duyguları bastırmak yerine anlamayı savunur. Bu yüzden stoacı insan duyguların etkilerini dengeli bir yaklaşımla yönetmeye çalışır. Stoacılığın duyguları bastırmayı gerektirdiği yanılgısının aksine, stoacı insan duygularını bastırmaz. Onları dikkatli bir farkındalıkla kabul eder. Stoacılıkta duygular fethedilecek düşmanlar değil, kişinin iç dünyasına dair değerli ipuçları veren sinyallerdir. Duygularını kabul edip anlamaya çalışarak stoacı insan kendini daha iyi tanır ve hayatın karmaşıklıklarıyla başa çıkmak için daha donanımlı hale gelir. En önemlisi, stoacı insan duygularının yargılarını ve eylemlerini nasıl etkileyebileceği konusunda dikkatli ve uyanıktır. Stoacılık, bilge bir kişinin duygularının mantığını ele geçirmesine izin vermediğini, Bunun yerine duygusal zekasını rasyonel kararlarına entegre ettiğini savunur. Bu denge sayesinde stoacı insan dış olaylara verdiği tepkilerin geçici duygular yerine bilinçli ve düşünülmüş bir süreçle yönlendirildiğinden emin olur. Stoacı insan duygularına uyum sağlasa da onları başkalarına ifade etme konusunda temkinli davranır. Bu tercih duygusal soğukluk değil, duygularını uygun ve yararlı bir şekilde iletme arzusundan kaynaklanır. Duygularını sevgilisine veya eşine dahi her zaman açıkça göstermenin ilişkilerde yapıcı olmayabileceğini fark eder. Stoacı insanın bazı duyguları kendine saklama kararı aynı zamanda sakin ve mantıklı bir duruş sergileme isteğinden gelir. Stoacılıkta ideal olan duygusal kopukluk değil, duygulara hakim olmaktır. Duygularını ne zaman ve nasıl ifade edeceğini seçerek başkalarının gözünde mantıklı ve soğukkanlı biri olarak görünmeyi tercih eder. Stoacı bakış açısında duygular bir kenara atılmaz. Aksine öz farkındalık ve bilgelik için kullanılır. Stoacı insanın duygulara yaklaşımı, akıl ve duyguların uyum içinde bütünleşmesinin bir örneğidir. Bu, dengeli bir yaşam, dayanıklılık ve dünyayla düşünceli bir etkileşimi destekleyen dinamik bir dengedir. Sonuç olarak stoacı bir insanın duyguları ele alışı, öz farkındalık, duygusal zeka ve mantıklı ifade arasında dengeli bir uyumdur. Stoacı insan duygularına yaklaşımıyla insan deneyiminin karmaşık yapısında dikkatli, mantıklı ve duygusal zekaya sahip bir bireyin resmini çizer. Beşincisi, sırları. Stoacı felsefede kişisel sırlar, sağduyu, onur ve kendine ve başkalarına saygı ilkelerine dayanır. Bu bakış açısı, stoacı bir erkeğin sırlarını özellikle bir kadınla olan etkileşimlerinde nasıl paylaştığını belirler. Stoacı bir insan için sır saklamak kendi iyiliği için değil, mahremiyetin ve saygınlığın değerini koruma isteğindendir. Stoacı bakış açısında sırlar kişinin iç dünyasının ve kişisel deneyimlerinin bir yansıması olarak görülür. Utanç verici veya kötü bir şey içermeseler de kişinin özel yaşamını ve onurunu temsil ettikleri için korunurlar. Stoacı bir adam iç dünyasının özel olduğunu bilir ve hayatının her yönünü başkalarıyla, hatta en yakınlarıyla bile paylaşması gerekmediğini anlar. Sağduyu stoacı düşüncede önemli bir erdemdir ve stoacı insanın başkalarıyla olan ilişkilerinde yol göstericidir. Dedikodudan ve iftiradan kaçınır. Çünkü bu davranışların hem başkalarının güvenine ihanet hem de kendi karakterine zarar verdiğini bilir. Ağzını kapalı tutmayı ifşa korkusundan değil, kendine ve başkalarına saygıdan dolayı seçer. Bu sağduyu, kişisel sınırların ve paylaşılan sırların gizliliğine duyulan saygının bir göstergesidir. Onur ve güvenilirlik, stoacı insanın temel niteliklerindendir.
Stoacı insan verdiği sözleri tutmaya ve dürüst olmaya önem verir. Başkalarına ihanet etmekten veya onları yanıltmaktan kaçınır çünkü bunun ahlaki ilkelerine zarar vereceğini ve başkalarının güvenini sarsacağını bilir. Onuruna olan bağlılığı sadece kendi sırlarını değil, başkalarının ona emanet ettiği sırları da kapsar. Stoacı bir erkeğin sırlarına yaklaşımı koruyucu ve saygılı bir tavır içerir. Kendi sırlarını veya başkalarının sırlarını ifşa etmez, istismar etmez. Bu duruş gerçeği saklamak veya sorumluluktan kaçmak değil, kişisel deneyimlerin ve içsel dünyanın değerini korumakla ilgilidir. Stoacı insan sırlar konusunda kendine güvenir. Neyin paylaşılacağına ve neyin gizli kalacağına kendi muhakeme ve sağduyusuyla karar verir. Bu güven yalnızlıktan veya başkalarına güvensizlikten değil, kendi iç dünyasını yönetme yetisine olan güveninden kaynaklanır. Stoacı Hatip Cicero, dünyadaki en kutsal şey insan ruhudur derken bu düşüncenin özünü yansıtır. Bu söz kişinin düşüncelerini, duygularını, deneyimlerini ve sırlarını içeren içsel benliğin değerine olan inancı ifade eder. Stoacı bir insan için kendi sırlarını korumak ve başkalarının sırlarına saygı göstermek, insan ruhunun kutsallığını onurlandırmaktır. Özetle, stoacı bir erkeğin sırlarına yaklaşımı sağduyu, onur ve saygının dengeli bir birleşimidir. İç dünyasının özel ve değerli olduğunu bilir, hayatının her ayrıntısını paylaşmasının gerekmediğini anlar. Sağduyu, güvenilirlik ve kişisel sınırları koruma konusundaki bağlılığı, insan ruhunun değerine duyduğu saygıyı yansıtır. Bu tavrıyla stoacı bir insan, dürüstlük, mahremiyete saygı ve onurlu bir iç benlik geliştirme ilkelerine göre yaşamını şekillendirir. Altıncısı, acıları stoacı felsefede. Stoacı bir erkeğin acıya yaklaşımı onun direncini, metanetini ve iç huzurunu koruma kararlılığını gösterir. Bu yaklaşım özellikle bir kadınla ilişkilerinde acılarını nasıl ifade ettiğini ve nasıl başa çıktığını etkiler. Stoacılar acıyı inkar veya bastırmak yerine onu aşmayı ve zorlukları metanetli ve neşeli bir tavırla kabul etmeyi savunur. Stoacı düşünceye göre acılarını açıkça sergilemek, özellikle romantik ilişkilerde zayıflık veya sıkıntı işareti olarak görülebilir. Ancak stoacı bir adam acının ağırlığına boyun eğmez. Hayatın zorluklarını insan deneyiminin doğal bir parçası olarak kabul eder ve neşeli bir tavırla karşılar. Dayanıklılık, stoacı bir erkeğin acıya verdiği tepkide öne çıkar. Acıların ruh halini veya davranışlarını belirlemesine izin vermez. Onlara sabır ve metanetle yaklaşır.
Stoacılığa göre zorluklara zarafetle katlanmak zayıflık değil, güç ve direnç işaretidir. Stoacı insan bu düşünceyi benimser ve acılarının üstesinden dayanıklılık ve neşeyle gelmeyi seçer. Stoacı insan acı çekerken şikayet etmekten kaçınır. Aksine acıyı zarafet ve şükranla karşılar. Bu acıya dayanmanın dönüştürücü bir süreç olduğunu anlamasından kaynaklanır. Hayatın diğer yönleri gibi acının da büyüme ve kendini keşfetme fırsatı sunduğunu kabul eder. Stoacı felsefe, acıya çare arama konusunda farklı bir bakış açısı sunar. Stoacı bir insan hemen rahatlama arayışına girmez. Acıyı kendini güçlendirecek bir meydan okuma olarak görür. Acıyı büyüme fırsatı olarak değerlendirerek bu deneyimi anlamlı bir yolculuk haline getirir. Stoacı bir insan için acıya tepkisi, kırılganlığı göstermek veya sempati aramak değildir. Acıyı kişisel bir meydan okuma ve içsel dönüşüm için bir fırsat olarak görür. Acılarını başkalarına göstermemeyi seçer, enerjisini zorluklara karşı dirençli ve neşeli bir tavır sergilemeye harcar. Ünlü stoacı filozof Seneca bu düşünceyi şu sözle ifade etmiştir. Ateş altını sınar, talihsizlik ise cesur insanları. Bu söz zorlukların ve sıkıntıların bireylerin gerçek karakterlerini ve dirençlerini ortaya koyması için bir fırsat olduğuna dair stoacı inancı vurgular. Stoacı insan bu sınavı cesaret ve metanetle karşılar. Özetle, stoacı bir erkeğin acıya yaklaşımı dayanıklılık, neşe ve kişisel gelişimin uyumlu bir karışımıdır. Zorlukları dirençle karşılar, neşesini korur ve acıyı büyüme fırsatı olarak değerlendirir. Bu yaklaşımı sayesinde stoacı insan, hayatın zorluklarını zarafetle ve kendini geliştirme kararlılığıyla aşar. Yedincisi, zevkleri stoacı, felsefede hazza yaklaşım, ölçülü ve dengeli olmayı vurgular. Bu bakış açısı, stoacı bir erkeğin kadınlarla olan ilişkilerinde de dikkat çeker. Stoacılık, erdem ve öz disiplin üzerinde durur ve hazzın dikkatli bir şekilde ele alınması gerektiğini savunur, aksi halde düşkünlük ve bağımlılık yaratabileceğine inanır. Stoacı bir insan için haz kötü bir şey değildir. Ancak hazzın kontrolsüz bir şekilde yaşamı yönetmesine izin vermemek önemlidir. Zevklerin kendisini kontrol etmesine veya kendisini değiştirmesine izin verirse, stoacı ilkelerden uzaklaşacağını bilir. Bu yüzden zevkleri akıl ve ölçülülük çerçevesinde değerlendirir. Stoacı insan zevk alır ancak her zaman hazların geçici olduğunu ve daha derin amaçlardan uzaklaştırma riskini taşıdığını bilir.
Bu yaklaşım yoksunluktan değil, hazzı dengeli ve düşünceli bir şekilde yaşamına dahil etmekten yanadır. Stoacı insan aşırılıktan kaçınır ve zevkli deneyimlerde ölçülü davranır. Bu sayede zevklerinin kendisini yönetmesini değil, kendi ilkelerinden ödün vermeden hayatın zevklerini tadabilmesini sağlar. Zevkleri aşırı derecede istemek ve göz dikmek tatminsizliğe yol açabilir. Bu yüzden stoacı insan zevklere karşı bağımlı olmaktan kaçınır. Arzularının mantığını gölgede bırakmasına veya onu yanlış yola yönlendirmesine izin vermez. Zevklerini akıl ve erdemle kullanır, böylece zevkler ona hizmet eder, onu yönetmez. Stoacı felsefe aynı zamanda zevkleri kötüye kullanmamak veya israf etmemek gerektiğini öğretir. Stoacı insan deneyimlerinin kalitesine miktarından daha çok değer verir. Zevklerini şımartarak değil, onların değerini bilerek ve dikkatle yaşar. Böylece aşırılığa düşmeden hazlarından gerçek bir tatmin elde eder. Stoacı bir erkek, kadınlarla olan ilişkilerinde de özdenetimli hareket eder. Zevk arayışını ilişkiler yoluyla değil, içsel olarak düzenlemeye odaklanır. Bu, onun kişisel bütünlüğe ve bağımsızlığa olan bağlılığını gösterir. Ünlü stoacı filozof Epiktetos bu düşünceyi şöyle ifade eder. Özgürlük, arzuyu tam olarak tatmin etmekle değil, arzuyu kontrol etmekle elde edilir. Bu söz, stoacıların gerçek özgürlüğün ve tatminin arzular tarafından yönetilmek yerine onlara hakim olmaktan geçtiğine olan inancını yansıtır. Stoacı insan bu bilgeliği hayatında somutlaştırır, özgürlüğü ve mutluluğu aşırı düşkünlükte değil, hazları dengeli ve disiplinli bir şekilde yaşamaktan alır. Sonuç olarak stoacı bir insanın hazza yaklaşımı, haz ve özdenetim arasındaki dengeyi anlamaya dayanır. Zevklerini ölçülü ve bilinçli bir şekilde yaşayarak dengeli ve akılcı değerlerini korur. Bu dengeli yaklaşım sayesinde aşırıya kaçmadan yaşamın tadını çıkarır ve stoacılığın asil ilkelerine göre yaşamını sürdürür. Sekizincisi, onun aşkı. Stoacılıkta aşk, bağımsızlık, kendine yetme ve mantıklı düşünmeyle ele alınır. Stoacı bir insan, aşka stoacılığın rehberliğinde yaklaşır ve aşırı bağlılık ya da bağımlılıktan uzak durur. Bu yaklaşım, stoacıların romantik ilişkilere ve duygusal bağlara bakış açısını anlamak için önemlidir. Stoacı bir erkek için aşk, kendini bir başkasında kaybetmek veya aşırı bağlanmak değildir. Aksine, akıl ve özgürlükle sevmek anlamına gelir. Aşkı, bilgelik ve mantıklı bir anlayışla yönlendirilmesi gereken bir duygu olarak görür. Bu yaklaşımı sayesinde romantik bir ilişkide bile bağımsızlığını ve kendine yeterliliğini korur. Sever, ancak sevgisinin onu gerçeklikten koparmasına veya ilkelerinden ödün vermesine izin vermez.
Stoacı insan bir başkasını severken saygı, onur ve eşitliği önemser. Aşkı birine bağlanma veya sahip olma aracı olarak değil, karşılıklı saygı ve özen alışverişi olarak görür. Bu bakış açısı, iki kişinin de kendi bireysel kimliklerini koruyarak özgürce büyüyebileceği sağlıklı bir ilişkiyi mümkün kılar. Ayrıca stoacı bir erkek sevgiyi bir yük gibi talep etmez. Sevginin bir hak değil, değer verilmesi gereken bir hediye olduğunu bilir ve aldığı sevgiye değer verir. Bu yaklaşım ilişkilerinde minnettarlığı artırır ve duygusal bağlarının kalitesini derinleştirir. Dahası stoacı erkek sevgisini sürekli sözlerle ifade etme ihtiyacı duymaz. Gerçek sevginin özen, anlayış ve destek gösteren davranışlarla ifade edildiğine inanır. Sevgisi yalnızca sözde değil, günlük davranışlarında ve partnerine karşı tutumunda yaşanır. Stoacı İmparator Marcus Aurelius bu felsefeyi şöyle özetler. İntikam almanın en iyi yolu kötü yapan kişi gibi olmamaktır. Bu söz, kişinin olumsuz etkiler veya zorluklar karşısında bile erdem ve karakterini koruması gerektiğini vurgular. Aşk bağlamında stoacı bir adam, duygularının onu ilkelerine aykırı davranmaya itmesine izin vermez. Sonuç olarak stoacı bir erkeğin aşka yaklaşımı duygusal derinlik ve mantıklı düşünce arasında dengeli bir yaklaşımdır. Derin ve içten sever, ancak her zaman bağımsızlığını, erdemini ve mantığını korumanın önemini bilir. Bu dengeli aşk anlayışı, stoacılığın temel ilkelerine bağlı kalarak anlamlı ve doyurucu ilişkiler kurmasına olanak tanır ve daha uyumlu, mutlu bir yaşama katkı sağlar. Sonuç ve temel çıkarımlar. Bunlar stoacılığa göre bir erkeğin bir kadından saklaması gereken 8 şeydir. Bu, erkeğin kadına yalan söylemesi, onu aldatması veya ona karşı soğuk ve mesafeli olması gerektiği anlamına gelmez. Aksine erkeğin dürüst ve sadık, aynı zamanda sağduyulu ve mütevazı olması gerektiği anlamına gelir. Bu, erkeğin sıcak ve sevecen ama aynı zamanda mantıklı ve bağımsız olması gerektiğini ifade eder. Yani bir erkeğin olgun ve sorumluluk sahibi olması gerektiğini vurgular. Bir erkek bu şeyleri bir kadından saklayarak kendini gizlemez, aksine gerçek benliğini ona gösterir. Cesaretini, bilgeliğini, dürüstlüğünü, gücünü, onurunu, neşesini, ölçüsünü ve sevgisini ortaya koyar. Hayatta en değerli şey olan erdemini yansıtır. Bu stoacı yaşam tarzı ve stoacı sevgi anlayışıdır. Kolay değildir ama ödüller sunar. Popüler değildir ama asildir. Herkes için değildir ancak bizim içindir.
Biz stoacılar olarak buradayız ve size stoacı olma yolunda yardımcı olmak istiyoruz. Stoacılık hakkında daha fazla bilgi edinmek ve hayatınızı nasıl daha iyi hale getirebileceğinizi öğrenmek istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açın. Stoacılığı günlük yaşamınıza nasıl uygulayabileceğinizi ve mutluluğa, iç huzura nasıl ulaşabileceğinizi sizlerle paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve unutmayın. Mutlu olmak için ihtiyacınız olan tek şey kendinizsiniz.